Bu videoda Millenicom internetinizi nasıl iptal edebilirsiniz ondan bahsedeceğim. E-Devlet'e şifrenizle normal giriş yaparsanız iptal başvurusu yapamazsınız. İptal işlemini başlatmak için mobil imza ya da bir banka uygulamasının yönlendirmesiyle yapabilirsiniz. Ben banka üzerinden iptal işlemini göstereceğim. Vakıfbank uygulamasına giriş yapıyorum. Siz de kendi banka uygulamanızdan giriş yapabilirsiniz. Banka uygulamasında E-Devlet olarak aratıyorum. E-Devlet seçeneğini seçiyorum. Girişe basıyorum. Güvenlik kodunu girip E-Devlet'e giriş yapıyorum. Buradan arama yerine Millenicom yazıyorum. Abonelik fesih başvurusunu seçiyorum. Yeni fesih başvurusunu seçiyorum. Burada taahhütlü aboneler için cayma bedeli çıkabilir. Buna dikkat edelim. Fesih başvurusu yap seçeneğini seçiyorum. Ben de istediği bilgileri doğru bir şekilde dolduruyorum. Devam et diyorum. Fesih başvuru nedenini seçiyorum. Yukarıdaki bilgilerin doğruluğunu kabul ediyorum. Kutucuğu işaretliyorum. Devam et diyorum ve fesih başvurumuz alınmış oluyor. İki gün içinde Millenicom müşteri hizmetleri geri dönüş yapıyor. Müşteri hizmetleriyle görüşüp iptal işlemini gerçekleştiriyoruz.